Çok önemli, bu haftanın benim böyle içime işleyen, yüreğime işleyen bir haberi var. Sevinçle hüzün bir arada bir nakil haberi. Bakın sevgili izleyenler. Arkada böyle Icardi gibi sevinen kardeşimiz kim? Yiğit. Yiğit Kurt, hatırlayacak mısınız? Babasıyla Galatasaray Tottenham maçını izlemek için 2 hafta önce Bodrum'dan hareket etmişti araç. Balıkesir'de kaza geçirmişlerdi ve o kaza sonrası Yiğit hayattan koptu maalesef. Ama Yiğit'in organları başka yaşıtlarında, kardeşlerinde hayat buldu efendim. Kalbi Fenerbahçeli Muhammed Namlı'ya nakledildi. O Muhammed kardeşimiz de işte burada. Ve Muhammed'in babası ne dedi biliyor musunuz? O beni çok etkiledi. O yüzden bunu paylaşmak istedim. Son bir haftanın belki en güzel haberiydi. Çünkü Fenerbahçe Galatasaray rekabetini biliyorsunuz. Son dönemde yöneticiler aldı başını gidiyor. Yani bir birbirine vurmadıkları kaldı. Ama bakın Muhammed'in babası Galatasaraylı Yiğit'ten gelen o kalp üzerine şöyle bir yorum yaptı. Bir kalpte iki takım yaşayacak artık dedi. Artık sözün bittiği yer, bunun üzerine bir şey konuşulmaz. İnşallah Muhammed'den ders alır günümüz başkanları, yöneticileri efendim.